Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufavvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Efe hasibtum ennemâ halaknâkum abesen ve ennekum ileynâ lâ turcaun. Sadakallâhul azîm. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem İnnemel kabru ravzatun min riyâzil cenneh ev hufratun min huferin nâr. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Aziz ve muhterem kardeşlerim, alemlerin, kainatın, zerre ve kürrelerin sahibi, yaratıcısı, Halikimiz, Malikimiz, Rabbimiz, her şeye kadir olan Allah'ımıza sonsuz derecede hamdü senalar ediyoruz. Onun sevgili ve güzel Resulü, alemlere rahmet olarak gönderdiği Peygamberimiz Efendimiz'e de aynı derecede salat ve selamlarımızı arz ediyoruz. Cenab-ı Hak kendisine kul, Habibine ümmet olmayı nasip etsin güzelce ve şefaatlerine nail buyursun o sultanımızın muhterem kardeşlerim. İnsan bu su misali akar ya diyor şair, değil mi kardeşlerim? Hakikaten insan bir bakıyor doğumundan hayat içerisine ve ömrünün sonuna Allah'a gidişine bir baktığımız zaman su misali arklardan böyle nehir misali akıp gidiyoruz insanoğlu olarak, değil mi? Doğum, hayat, Allah'a kavuşmak. İnsan için diyor boş olması, boş yere yaratılması diye bir şey yok diyor Rabbimiz okuduğum ayet-i kerimesinde kardeşlerim. Sizi boş yere yarattığımızı ve bize döndürülmeyeceğinizi mi sanıyorsunuz diyor Cenab-ı Hak. Değil mi? Bütün insanlığa. Kur'an bütün insanlığa gönderilmiş. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bütün insanlığa peygamber olarak gönderilmiş. Ayrı bir özelliği peygamberimizin bütün alemlere gönderildi değil mi?
Ve alemlere rahmet olarak gönderilmiş güzel sultanımız sallallahu aleyhi ve sellem kıymetli kardeşlerim. Dolayısıyla kul Rabbine, Rabbine yönelmeli, ona kul olmalı, onun rızası için çırpınmalı değil mi? Dünya hayatı nedir? Evet, imtihan alemi olarak karşımıza çıkıyor. Boş yere yaratılmadık. Suyumuz akıyor ama o su boş yere akmasın değil mi kardeşlerim? Hani öyle sular var ki boş yere akar, orası bataklık olur. Ama öyle sular var ki güzel güzel meyvelere, sebzelere, ekinliklere akar. Yani insanlar onlardan güzel faydalanır ve güzel şeyler ortaya çıkar. Cenab-ı Hak nebatat verir, bitkiler büyütür. Onun gibi insan dünya hayatını, ömrünü düşünmeli kardeşlerim. Evet, o akan ömür suyumuzu boşa vermemeli, cennet bahçeleri yapmalı değil mi? Hafızlarımız bakın, iyi düşünün, iyi görün, daha küçücük yaşta, genç yaşta nasıl güzel dinliyorsunuz bakın maşallah. Evet, ömür nedir? Dünya hayatı nedir? Akan bir su gibidir. Suyu boşa vermeyin. Çiçekler yetiştirin, güller yetiştirin, evler, barklar yapın ve oralarda güzelliklerle vakit geçirin. Ne demek bu? Cennet işte. Allah'ın rızasını kazanmak. Yani namazla, ibadetle, Kur'an'la, Peygamber Efendimizin sünneti seniyesiyle, iyilikle, hayırla insanın ömrünü tamamlaması nedir? Cenneti kazanmasıdır. Ya Rabbi bize bu güzelliği nasip ve müyesser kıl Allah'ım diye dua edelim kıymetli kardeşlerim. Onun için insanın ömrünü bir suya benzetiyor. İnsanlık değil mi? Hani hikmet ehli insanlar hepimiz öyle düşündüğümüz zaman o suyun akan tarafına biz eğer meyveler, sebzeler, ekinlikler yaparsak, ekersek, yanına bir de güzel köşk ev, aman yarabbim. Hani bahçe evi derler, çok güzel ya, insanlar giderler, otururlar yahut da piknik alanları müthiş. Cennet hayatımız böyle olur. Öbür türlü bataklık olur. Hiçbir şey ekmemiş, dikmemiş, namaz yok, ibadet yok, taat yok, kulluk yok. Bataklık nedir? Cehennem kardeşlerim, cehennem. Allah'ımız muhafaza eylesin. Onun için ömrümüzün kıymetini çok iyi bilelim. Boş yere yaratılmadığımızı bilelim. Kardeşlerim, kardeşlerim, namazsız, niyazsız insanlar Hiç meyve dikmeyen, ağaç dikmeyen, çiçek ekmeyen, yanına ev yapmayan, köşk yapmayan insanlar gibidirler. Bataklıklarda oturulur mu? Kupkuru yerlerde oturulur mu? Yarın cehennem hayatı ne olacak? Cenab-ı Hak muhafaza eylesin, gafletten uyandırsın. İşte bakın şu küçücük hafızlarımızın Kur'an ezberleyişi, derslerini verişi bizler için ne büyük. Hakikaten hikmet, ibret, ders değil mi? Allah onları hafızlar, alimler, salihler eylesin de nicelerini yetiştirsinler işte. Onlar bizim göz aydınlığımız. Her ailemizde bir hafızımız olsa, bizi hakka yönlendirse, Kur'an okusa günlük, biz onu dinlesek, bu yavrularımız gibi değil mi? Hatimler okusalar, içeriğini anlasalar, dilini anlasalar, hayata geçirseler, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini gösterseler, bizzat uygulasalar, elhamdülillah kurslarımızda zaten bu yapılıyor elhamdülillah. Bu aynen böyle devam edecek ileride aile hayatında da, işte etrafa böyle dal budak saldığı zaman ne kadar güzel. Hani ağaçların dallarına bir bakarız, her birisinde bir meyve. Yarın aile hayatı kurduğu zaman böyle çocuklar, yavrular, onların yavruları da güzel güzel meyveler olacak inşallah. Çiçekler açacak, güller kokacak değil mi? Allah'ım hayırlı nesiller versin. Rabbena heblena min ezvacina ve zürriyatina kurrate a'yunin vec'alna lil muttakine imama. Ya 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 ya. Cenab-ı Hakk'a öyle dua etmişler, takva sahipler istemişler nesillerinden. Rabbinden çekilen, çekinen, güzel ahlak sahibi, edep sahibi, ibadet sahibi, göz aydınlığı olacak eşler, zürriyetler istemişler. Ya Rabbi ne kadar güzel. Rabbi ic'alni muqimes salati ve min zürriyeti diye dua etmişler Cenab-ı Hakk'ın Kur'an'ında. Görüyoruz peygamberler hep öyle, salihler öyle, sıddıklar öyle. Kardeşlerim, Ya Rabbi beni de aile efradımı da namaz kılanlardan eyle Allah'ım diye dua etmişler. Allah'ım bizlere bunların şuurunu nasip ve müyesser kılsın diye dua edelim. Kardeşlerim, bakın misalimiz nereye gelecek? Okuduğum hadis-i şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyuruyorlardı. Kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçe ya cehennem çukurlarından bir çukurdur. Allah muhafaza. Yani kardeşlerim, kabir azabından Cenab-ı Hakk'ın o sevgili kulu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sabah akşam Allah'a sığınırlarmış. Ya bir de kabir cennet bahçesi olur diyor Resulullah'ımız, işte bakın. Yani ekersek orada o güzellikleri göreceğiz. Daha, daha gözleri kapatıp da kabir hayatına girer girmez cennet bahçesi. Rabbin kim?
Peygamberin kim değil mi? Dinin ne, kitabın ne, sorulara cevap. Çok güzel, mümin rahat bir şekilde verecek. Niye? Çünkü dünyadayken zaten öyle yaşamış. Haşır neşir olmuş. Aman Allah'ım. Uzaksa, dünyadayken uzaksa kardeşler, hani dersine çalışmayıp da sınava giren bir talebeyi düşünün. Eyvah! Soru soruyor, cevap yok. Soru soruyor, cevap yok. Ama kitaplarını okumuş, derslerine çalışmış, girmiş sınava, sözlü sınavına, sorulara cevap, cevap, cevap. Soruyu soranlar da seviniyor, o da seviniyor. Ama çalışmadan girince perişan. Onun gibi teşbihte hata olmasın, insan kabir hayatına girince melekler sual edecekler. Ve güzel cevap alınca cennet bahçeleri oluşacak. Onlar için orada yaşayacaklar kardeşlerim. Ya ne kadar güzel. Onun için biz annelerimiz, babalarımız için de böyle Kur'an okuruz, hayır veririz, dua ederiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hani öldükten sonra amel defteri kapanmayanları saydıkları zaman birisi sadakayı cariye, camiler, kurslar, aşevleri değil mi kardeşlerim? Başka buna benzer güzel hayır müesseseleri, su hayırları mesela bakıyorsunuz ne kadar güzel. Fakir fukaraya, yetim öksüze yardım edilecek güzel yerler, mekanlar bakıyorsunuz. İkincisine faydalı ilim bırakmış insan. Çok güzel. Üçüncüsüne dua eden evlat bırakmış değil mi? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem haber veriyor ki bu insanların amel defteri kapanmıyor. Ya, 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 ya. Ne kadar güzel. Camisine, cemaatine, hayrına, hasenatına, ibadetine, taatine, kulluğuna gayret eden kulların güzelliği bu işte. Onun için Allah Celle Celaluhu وَعْبُدْ رَبَّكَ hatta ye'tiyekel yakîn. Kabir hayatı, ölüm ne zaman gelecek belli değil. O zaman hazır ol. Rabbine hep ibadetli ol. Sana ölüm gelinceye kadar Allah'a kulluk yap. Rabbine ibadetini, kulluğunu kesinlikle yap. Aman ya Rabbi. Evet, sana ölüm gelinceye kadar Rabbine kulluk yap, ibadet yap, taatini yerine getir. Allah Allah. Kardeşlerim ne zaman? Belli değil. O zaman hep hazır, hep hazır, hep hazır olacak mümin değil mi? Kendine dikkat edecek. Hazırlıklı mıyım, değil miyim? Bugün geliverse Azrail Aleyhisselam, Ya Rabbi onu güzel gönder bize. Değil mi? En güzel giyimiyle bir tabip, bir doktor gibi gönder, güler yüzlü, tatlı dilli. Allah'ım Ve bizi en güzel şekilde hani teslim, teveffeni müslümen ve elhakni bis salihin, Müslüman olarak, Müslüman olarak bizi huzuruna al ya Rabbi ve bizi salihler arasına kat ya Rabbi. Allah Allah, ne kadar güzel kardeşlerim. Onun için öyle bir zaman eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulühü. Ya Rabbi davetine hazırım, bekliyorum Allah'ım. Değil mi? Aman Allah'ım, ne kadar güzel kardeşlerim bu. Onun için kelime-i şehadetini, tevhidini, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salavat-ı şerifeleri getirmek suretiyle güzel Resulullah'ımızın da refakatinde Cenab-ı Hakk'a kavuşuverdi mi? Hani refiki ala, refiki ala, refiki ala diyerek gitmiş güzel Efendimiz. Ya Rabbi sana kavuşacağım, yüce dost istiyorum diyerek gitmiş ya. Kardeşlerim ne kadar güzel. Nedir? Alem başka bir alem oldu. Cennet, cemalullah alemi. Ya Allah'ın sevgisi ve muhabbetinin karşılığı elhamdülillah. Rabbim hepimize böylesine gözler kapamayı, helalleşmeyi değil mi? Kardeşlerim, vasiyetler, nasihatler bırakarak gitmeyi nasip ve müyesser kılsın ama hayırlı uzun ömürler versin hep kardeşlerimiz, gençlerimiz, hastalara şifa, dertlere deva, borçlara edalar versin mümin kardeşlerimize diye hep dua edelim müminler. Allah Allah, Allah Allah. Allah'ın cemalini isteyerek mümin gidiyor. Ya Rabbi ne kadar güzel. Rabbim seni seviyorum, sana gelmek istiyorum diyor mümin. Yüzü, yüzü aydınlık. Niye? Secdesinin izi var. Simahum fi vücuhihim min eteris sücud. Onların yüzlerinde secdelerin izi var diyor Cenab-ı Hak Celle Celaluhu. Namaz kılıyor, ibadet yapıyor, kulluk yapıyor. Allah'ın rızası için çırpınıyor. Peki kardeşlerimiz var ama namazdan uzak. Gençlerimiz var kahvelerde, şurada burada, eyvah. Giyim kuşamlar perişan, şortla dolaşanlar, edepsizce, hayasızca açılmayacak yerleri açanlar. Allah'ım esirge ya Rabbi. Beş dakika ateş dokunsa ne yapar insanın? Allah korusun. O cehennem ateşi, o cehennem azabı, o irinler, o sıkıntılar. Kardeşlerim, hani derler ya bazen hep korkutmayın. Hayır, önce bakın cennet ve güzellikleri anlattık değil mi? Ama Allah Celle Celaluhu yerine göre korkutmayı emrediyor bize. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem uyarıcı hem müjdeleyici kardeşlerim. Cehennem azabından uyaracağız. Yapmayın, gitmeyin. Kardeşlerim, yolda giderken durdursak bir vasıtayı ya da insanı, bak koşarak ya da arabayla gidiyorsun ama ileride bataklık var, ileride uçurum var desek kötü mü? Çok güzel değil mi? Teşekkür eder.
Peki hoca efendiler, alimler, salihler, sizler de zaman zaman etraftaki kardeşlerinize diyeceksiniz ki kardeşim ibadetli ol. Namazını kıl, niyazını yap, Rabbine yönel, onun rızası için çırpın, ebedi hayatını düşün, bak cenneti kazan. Yoksa cehenneme dayanamazsın. Yazık olur sana. Bunu dememiz lazım değil mi çoluğumuza, çocuğumuza, etrafımıza? Mutlaka diyeceğiz, mutlaka diyeceğiz. Bütün peygamberler söylemişler. Ama ümit de vereceğiz. Yaptığın zaman şehadet getirdin ya elhamdülillah, Müslümansın, ibadetini, taatini de yap. Doğruca cennete git. Ya, ya. Selamun kavlen min Rabbir Rahim. Rablerinden onlara ne var? Selam var. Kurtuluş var, ebedi güzellikler var. Allah'ım bizlere de o güzellikleri nasip ve müyesser kıl diye her birimiz dua edelim kardeşlerim, olmaz mı? Ya hep böyle. Hani kardeşlerim hep dinlerler ya ekranlarda, değişik yerlerde, mekanlarda, insanlarda, vaaz, nasihat, sohbetlerde dualar hep böyle genel olsun. Hep hastalara şifa, dertlere deva, sonumuz hayırlı, iman ehli, mümin olarak, Rabbimize teslim olarak gidelim. Cennet ve cemalullah'ı görer, görürken de beraber olalım. Ya ne kadar güzel. Birlikte olalım. Onun için müminler birbirlerini Allah için sevecekler. Dünyaya değil sadece ahireti düşünerek. Ahirette, cennette de beraber olacağız diyecekler. Bırakmayacak. Ziyaretleşecek, gelecek, gidecek, hizmet yapacak, koşacak. Birlik olacak, birlikten kuvvet doğar değil mi? Ya müminler ayrı ayrı olmuyor işte. Hizmete koşacak, cami hizmeti, Kur'an kursu hizmeti, aşevi hizmeti, şadırvan hizmeti, talebeleri okutmak, hafızlar yetiştirmek, hep hizmet, birlik, beraberlik. Alimleri, salihleri ziyaret etmek, beraber olmak. E seviyorum, hani ya? Evet, sevgi beraberlikle, muhabbetle, karşılıklı bir araya gelmekle, hizmetlerde buluşmakla olur değil mi kardeşlerim? Onun için çok çok önemli hakikatler, Müslümanlar hep bir ve beraber olacak. Resulullah'ımıza nasıl sahiplenmiş sahabe-i kiram? Hep beraber nasıl olmuşlar da büyük bir hizmet yapmışlar. Acılar çekmişler, hicretler yapmışlar, sonra gelip Mekke'yi fethetmişler. Hep birlikle, beraberlikle olmuş değil mi kardeşlerim? Onun için mümin dünyasında bir beraber güzellik içerisinde olacak. Mesela Ramazan-ı Şerifler yaşıyoruz. Teravihler ne kadar güzel. Ondan evvel başlayan Recep'te, Şaban'da kandiller. Sonra geliyoruz Kadir geceleri. Bakıyorsunuz günler geçiyor, bayram olmuş. Aman Allah'ım, cennet bayramı. Sonra bakıyorsunuz kucaklaşmalar, sevgiler, muhabbetler değil mi? İkramlar. Allah Allah, yine birlik, beraberlik.
Kardeşim bayramın mübarek olsun derken cennet bayramı mübarek olsun diyor aslında mümin, değil mi? Sonra bakıyoruz kurban geliyor. O güzellikte bir başka, bir bakıyoruz bir başka güzelliklerde beraber oluyoruz müminlerle. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu cennette de beraber kılsın. Kardeşlerim, burada gördüğümüz insanlar aynı ahirette de göreceğiz. Herkes nerede, cennette mi? Allah korusun öbür tarafta mı? Görecek insanlar birbirlerini. Ya o zaman diyecek ki ben cehenneme doğru gidiyordum da sen beni niye uyarmadın? Niye bana emri bil maruf nehy anil münker yapmadın? Ya kardeşlerim, dünya ayağımıza dolanmasın. İbadetimizden alıkoymasın. Çoluk çocuğumuz, malımız, mülkümüz Allah'ın zikrinden alıkoymasın. Allah'ın ayetlerinde bunlar hep geçiyor değil mi? Ya Cenab-ı Hak muhafaza eylesin. Evet, yarın insan pişman olur. Varlık, saltanat, dünyalık derken makam, mansıp şu bu ama ibadetler aksamış. Müminler bir araya gelmiyor artık. Herkes ayrı bir yolda, ayrı bir kolda diyelim. Evet, sohbetler, muhabbetler, vaaz nasihatlar. Hani farzları yerine getirelim yeter, vacip sünnetleri yerine getirelim yeter derken bakıyorsunuz dünya kaplamış, muhabbetullah kesilirse Allah korusun insan kurur gider. Onun için nasıl şarja takarız ya bazı aletlerimizi, mutlaka lazım ya, müminin şarjı da namaz başta olmak üzere kardeşlerim, sonra devamındaki ibadetler ve müminlerin bir araya gelip sohbeti, muhabbeti, bunlar hiçbir zaman unutmamamız lazım. Rabbim bizlere bu güzelliği nasip etsin. Yine başa doğru dönüverecek olursak Cenab-ı Hak ve ma halaktul cinne vel inse illa liyabudun. Şüphesiz ki diyor Rabb-ı Zülcelal'imiz, insanları da cinleri de sadece bana kulluk yapsınlar diye yarattım. Bakın, ibadet etsinler, kulluk yapsınlar diye yarattım buyuruyor. Yüceler yücesi Rabb-ı Zülcelal'imiz kardeşlerim. Onun için müminlerin akıl baliğ olduktan sonra her çocuğun beş vakit namazı kılması lazım. Çocuklarımız kılıyor mu? Bakın kardeşlerim. Onun için Efendimiz yedi yaşında onlara sallallahu aleyhi ve sellem namazı emredin. on yaşında artık mutlaka kılmalı buyuruyorlar ya. Kardeşlerim, kardeşlerim, bunun için de çaba sarf edelim. Allah yar ve yardımcımız olsun. Nice güzellikler, nice güzellikler bahşeylesin. Dünya hayatında kardeşlerim o güzellikleri yaşayıp ahirette de beraber olup, hani biz dünyadayken beraberdik, muhabbet etmiştik ya, cennetten bahsetmiştik, Rabbimizin cemalinden, Resulullah'ımızın beraberliğinden bahsetmiştik ya, işte beraberce kavuştuk elhamdülillah. Orada beraberdik, burada da beraberdik diyen kullarından eylesin o yüceler yücesi Rabb-ı Zülcelal'imiz kıymetli kardeşlerim.
Sallu ala Resulina Muhammed. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Tekabbel minna ve şfi merzana verham mevtana ve stecib duaena bi hurmetil Fatiha.